Hiç utanmıyorsun. Yüzün bile kızarmadı. Bana bak sen bana. Hadi. Bırak şimdi rol yapmayı. Yalandan üzülmeleri falan bırak. Şimdi senin mutluluktan zil takıp oynaman gerekiyor, öyle değil mi ha? Şimdi anlıyorum. Bu yüzden bize hayır dedin.
Hayır.
Çünkü Veer'i ağına düşürmüştün. Ve böyle fırsat ele geçmez dedin, ağzın sulandı değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Senin dürüstlüğün bu kadar işte. İlişkiyi böyle devam ettirdin sen. Hadi yalan desene bana hadi. Ama söyleyemezsin değil mi, hepsi doğru.
Hayır.
Divya. Divya, evine alıp kalacak yer verdiğin şu kadına bir bak. Ve... Ve... Ve Jogi. O sana hep inandı. Ama ikisi de yılan bunların, yılan. Bunlar evdeki kandan besleniyorlar. Ancak öyle doyar karınları. Bunlar yalancı, bunlar alçak, bunlar kan emici yılanlar.
Damini, sen ne söylemiştin? Veer'le kızının görüşmesine izin vermeyeceğini söylemiştin. Söyle. Bunu söyledin ama kızın öyle utanmaz ki. Senin sözünü bile dinlemedi alçak.
Hayır. Hayır efendim. Bu doğru değil. Hanımefendi. Benim kızım böyle bir şey yapmaz.
Nasıl yapamaz? Olan oldu artık. Veer gitti. Ve senin kızınla ilgili söylediklerini kulaklarımızla duyduk hepimiz. Divya'nın evinde kalıyorsun. Onun ekmeğini yiyorsun ama o senin yılan kızın bir Thakur olmayı düşünüyor. Anladın mı?
Hayır. Ben bir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Sen hiçbir şey yapmadın. Hiçbir şey yapmadın sen, öyle değil mi? O gün sadece Veer'le yağmurda ıslanıyordun, öyle değil mi? O gün Veer'i bir tek ben anladım. Bir tek ben anladım onu, öyle değil mi? Kimse bana inanmıyor. Alın işte, bakın görün.
Büyük anne. Büyük anne, ben doğruyu söylüyorum. Gerçekten bilmiyorum. İki gündür Veer'i görmedim. Onunla konuşmuyorum. Annem ve ben hiçbir şey bilmiyoruz. Doğruyu söylüyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Seni çıyan! Bir kelime daha edersen senin o dilini kökünden koparırım. Ve seni buraya gömerim, anlıyor musun?
Ha, tapumu rezil ettin sen, rezil ettin kızımı. Hayat onu gözümün önünden aldı. Bu kız evimizin mutluluğunu alıp götürdü. Ben demiştim size bu kıza güvenmeyin diye söylemiştim size.
Anne. E, anne.
Anneciğim.
Güvenmeyin demiştim.
Anne.
Ah, hiç kimse beni dinlemiyor. Ah, bu Çiyan kızımın mutluluğunu bozdu. Ah, beni dinleseydiniz bunlar olmayacaktı.
Anne.
Ah Tanrım, ben ne yaptım Tanrım? Ah Tanrım, bana yardım et Tanrım. En iyisini sen bilirsin.
Anne, lütfen sessiz ol. Anne, ben geldim ya. Her şeyi yoluna sokacağım. Merak etme.
Şunu gözümün önünden alın. Götürün buradan.
Anne. Anne hadi gel.
Defol bu evden, defol.
Gel anne.
Ah Tanrım.
Ah!
Defolsun buradan.
Anneciğim.
Çekil gözümün önünden.
Anneciğim dur ne olur.
Anne gel hadi.
Ah.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।